Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Arkadaşlar, Kara Şövalye Jessie'yi alıyoruz bugün. Evet. Gördüğünüz gibi bunu alacağız. Neden bunu alacağınız derseniz eğer arkadaşlar, yüz animasyonları yenilendi. Daha iyi olduğunu düşünüyorum ben. Normalde kara kara, kara taraf karlı almayı düşündüm ama fikrimi değiştirdim. Ama önce bir deneyelim isterseniz. Bu arada Jessie'ye yeni L G değişikliği geldi. Onu test etmiş oluruz. Evet, şu anda bilgisayardan oynuyorum. Evet. Gördüğünüz gibi E harfleri, uzay falan var. W A S L falan gözüküyor. İlk bölümlük böyle olsun arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet, bir güçsüzleştirme var. Ona az bir şey anladık. Bir miktar kasıyor arkadaşlar. Çünkü bilgisayarım çok eski.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Normalde Jessie böyle değildi. Evet arkadaşlar, şimdi Kara Şövalye Jessie'yi alıyoruz. Ve satın aldım arkadaşlar Kara Şövalye Jessie'yi. Evet. on bir bin yıldız puanım kaldı. Bu arada gördüğünüz gibi bunu eğer dikkatlice bakarsanız ne kadar kupa düştüğümü anlarsınız. Ama nedeni maçlar değil arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi hayvan gibi kupa kastım geçen sezon. Bu sezonda hayvan gibi kupa kasacağımı düşünüyorum. Şimdi Jessie ile bir maç atalım. Sonra size kaybediş animasyonunu gösterelim. Nerede benim Jessie'm? Jessie neredesin? Burada arkadaşlar. Bende Jessie'nin kırmızı ejderha Jessie kostümü var. Bedava olan. Normal Jessie kostümü ve Kara Şövalye Jessie kostümü. Evet.
Bu arada arkadaşlar tıkladığım yerde böyle şey oluyor. Bunun için de kusura bakmayın, nasıl çözüldüğünü anlayamadım. Değişik bir program kullanıyorum bunun için. Yani GameLoop ve veya BlueStacks falan kullanamıyorum. Bu bilgisayar kaldırmıyor onları. Bununla oynayacağız. Da öncelikle tek hesaplaşma. Bu haritada oynayacağız. Haydi başlayalım. Hadi bakalım bir maç alabilecek miyiz? Arkadaşlar bu arada şu anda çok pis internet problemi var.
Yok.
Çünkü arkada video yükleniyor. Şu dün izle dünkü video yükleniyor arkadaşlar şu anda. Dünkü videoda bildiğiniz gibi McLaren almıştım ben. Evet. Kas, çok pis internet problemim var. Evet. Kupa düşmeyi istemiyorum arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar bir dahaki video telefondan olacak. Bilgisayarı bundan sonra pek kullanabileceğimi düşünmüyorum ben. Evet. Kaybettik ilk maçı. Öyle kaybediş animasyonu böyle. Yani yüz animasyonları değişmiş. Çok daha iyi olduğunu düşünüyorum ben. Zaten eksi bir yedim. Kazanış animasyonu zaten normalle aynı. Evet. Ama internet problemi yaşadık hep. Bir dostluk maçını deneyelim bunu. Bu nedir ya? Yok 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 yok. Bu harita asla olmaz. Arkadaşlar. Nerede? Asit Kuleleri arkadaşlar. Eski Bingöl haritası. Dur, bu değil. Bunu seç. Hadi bakalım. Şimdi bir maça daha girelim. Ama oha ya.
Ama oha ya! Oha! Vay babayın!
Babayın mı?
Vay babayın tabii ya!
Lan. Arkadaşlar hareket edemiyorum resmen.
Yok.
Arkadaşlar eğer o oyunu bilgisayarda oynayacaksanız bilgisayarınızın özelliklerine iyice bakın. Yani benim bilgisayarımda birinci nesil i üç işlemci sekiz gigabayt RAM var. Ekran kartım yok. O yüzden işte o yüzden çok kasıyor yani. F P S değerlerini keşke gösterebilsem size. Neyle göstereceğimi de bilmiyorum. Fraps'ta da Fraps'ta kullanamıyorum. Ben de göremiyorum F P S'leri. Neyse. Arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.